Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda madenci oluyorum. Şöyle 32 kişinin indirmesini bekleyeceğiz. Tamam. Elmas bulacakmışız. Tamam, kolaydır.
3, 2, 1,
Tam altımızda derken benim niye kostümüm var? Neyse. Aa, elmas. Zengin oldum. Hayır. Bombiş. Hayır hayır hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Tamam tamam, kadar. La oğlum kaçsana. Tamam, bombiş geldi. Hayır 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 hayır, saatli bomba. Öldük. Aa, yeniden başladım. Adam saatli bomba koymuş. Taraflar. Ve ben de bunları patlatayım. Patla. Ve patla. Kral kılıcı koyalım. Burada ölmeyeceğim. Geç geç geç. Hadi. Hadi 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 hadi. Bir dakika olmuş bile. O elmas benim olacak. Evet. Ya buradan gitmeyelim. Tamam. Burası sıkıntılıymış. Hayır, yarasa niye öldürüyor ya? Huh. Olduğum yerde bir elmas madeni var. Hayır. Tamam. Hayır. Oh. Burada gösteriyor. Ya oğlum ya. Tam da yanımızda. Ah! Ok ya. Ya. Adamlar bulacak, ben hala bunlarla uğraşıyorum.
<gasps> Hayır. Son anda. Tam yanımızda. Hayır. Hadi ilk oyunumuz. Kardeşler. Ya oğlum. Ya ama ya. Öf, adam buldu. Ne yapalım? Neyse bir daha oynayalım. Yükleniyor. Tamam. Tamam. İki elmas yan yana.
3, 2, 1, go!
Tam şu altımızda. Tam altımızda söylüyorum arkadaşlar. Ya alta kızsana. Benim sesim kalır. Tamam. Aa! Şurada lav var. Aa, saatlik olmuş. Bir tehlikeden yakaladı. <laughs> Tehlikeli. Bombiş. Hayır. Hayır. Öldürdüm. Adam öldürdü değil mi? Hayır yerse ne olur gelme. Ne olur ne olur. Ya illa yanıma kalsın ya. Sağ ol kardeşim. Şu an oyunu ben şu oynuyorum. Hayır. Kazımıza devam edelim. Gel. Lan kardeş. Hadi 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 hadi. Hayır hayır hayır. Evet. O 2 saatlik olmayı. Tam da yanımızda.
Tamam, sağ ol kardeşim. Bulduk! Yaşasın. Zengin oldum. Zengin. Zengin oldum. Yeni oyuna geçelim. Ondan önce bir ne kadar elmasımız var? 961 ya. Gerçekten çok pahalı. Enderman kostümümüzle yargı dağıtıyoruz. Tamam.
2, 1, Go!
Şuralarda. Ben şu adamın buralardadır. Ya kardeşim. Aç yol. Yol aç. Hayır hayır hayır, yanlışlıkla bomba koydum. Ölmedi. Şunu koyacaktım. Patla. Tamam. Hayır hayır hayır. Oy orası değil. Hayır. Birisi çok altlardaydı. Ölmek istemiyorum. Hayır, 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 hayır. Evet, evet, evet. Ha burada. Ama bombiş. Çok tehlikeli. Hayır. Patlayacaksın. Sen patlayacaksın. Ya.
Bir türlü bulamadım ya. Hayır. Yanlışlıkla 10 milyon tane bomba bıraktım. Nerede ya? Adamın okul gösterdiği yer burası mı ya? Neyse, bir yana üste gidelim. Arkadaşlar, eğer bu videoya 10 like gelirse FNAF 1 çekeceğim. O zaman siz de görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.